Muğla'nın Ula ilçesine bağlı Akyaka mahallesinde deniz suyu karadan on iki metre içeriye çekildi. Vatandaşlar bu olayı cep telefonlarıyla kaydederek doğa olayının şaşkınlıkla karşılanmasına tanıklık etti. Deniz suyu çekilmesinin Ege Denizi'ndeki son sismik aktiviteler ve Yunanistan'daki Santorini adasındaki deprem fırtınasıyla ilişkili olabileceği öne sürüldü.
Şiddetli depremlerle gelgitler arasında herhangi bir ilişki mevcut değildir. Esas itibariyle e, tsunami etkileri oluşturan da depremin şiddetli olmasıdır. Ancak e, düşük şiddetli depremlerle gelgitler arasında korelasyonu gösteren araştırmalar da mevcuttur. Ayın ve güneşin ve diğer gezegenlerin konumuna bağlı olarak aynı gelgit etkilerinin oluştuğu gibi suyun kabarıp alçalması gibi kara parçaları da gerek güneş gerekse ay tarafından çekilip bırakılmaktadır. Bu da küçük de olsa e, yer kabuğunda bir e, etki oluşturabilmektedir.